Selamlar, saygılar kıymetli dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. sekizinci Suffering bölümüyle birlikteyiz. Başladığımız yere geri döndük gibi bir şey. Tamamen aynı mekanlar. Hatırladığınız üzere. Tövbe tövbe. Aha. Aha.
Oh no. It's back. It's starting again. It never stops.
Bu sefer basmayacağım tuşa, merak etme.
Just keeps burning. It won't let me go.
Eyvah. Ne, nedir bu adamın çektiği ya? Kapat şunu ya. Kapat şunu, tuşuna bas. Abo.
I think we got something in common.
Anam.
We know what love is.
Kötü mü olduk lan biz?
We know what it is to love a woman.
Eyvah, boss fight.
You do anything for her. Am I right? And something else we got. We know what it is to lose it. Lose it all. To not be in control.
Aha. Çeper dağıldı.
I just wanted to keep her safe. Couldn't protect her while I was on the inside.
Anladım olayı, anladım. Sıkıntı yok.
Ate me up. I lay awake at night thinking of what would happen.
Gözümüz şunlarda olsun.
Any guy like me, any guy really loved his old lady would have done the same thing.
Hah. Bir. İki. Kaldı bir tek bu. Ah, yetişemedik. Hah, onu da patlattık. Yok, onu da patlattık. Tamam.
Ah, it burns.
Yakar tabi amcık. Gitti bu, gitti.
I just wanna die.
Sadece ölmek istiyorum. Kardeş ne yapabilirim sana? Şunun fişini mi çekeyim, ne yapayım ama?
Goldie. I just wanna die.
Tamam mısın? Of.
Thank you.
Tamam, bir şey değil, hadi belanı versin, dinlen. Adam ölmeyi diledi ya. Hadi iyi istirahatlar. Kafası tutuyor adamın. Bir tane boss yendik ayaküstü. Burayla ilgili bir şey var mı? Tekrar görüşeceğiz diyor.
We will meet again.
Dört gözle bekliyorum diyor. Şimdi pompalı mermim bitti, bitecek.
Allah! Şerefsiz seni. Beni korkutma and içmiş. Bitti, pompalı pompalı kalmadı ya. Mermi ver bana ya. Pompalı mermisi. <clears throat> Hatırlıyorum bu odayı ama bir daha gezelim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Aman duşları hiç sevmiyorum. O yaratıklar oluyor. Kaç kere kaç. Kaç kardeş. Kaç. Bu açılmıyordu. Ha yok, açılıyormuş. Tamam. Of, buradan geldik zaten. Karşıda bir bok yok. Burada duşlar var. O zaman böyle devam. Kapı zaten açık, çok lazım değildi.
Is that you, Daddy?
Burası başladığımız yer lan. Oyunun başladığı yere geldik. Burada ne yapacağız? Sen mi geldin babacığım? Evet ben geldim.
Are you gonna let us out?
Bizi çıkaracak mı? Gene mi sinirlendin?
Are you mad again?
Hayır oğlum, hiç sinirli değilim.
Dad, I'm over here.
Buradayım baba. Nerede?
We didn't need you.
Sana ihtiyacımız yok.
Everything was fine until you came back.
Sen gelene kadar her şey iyiydi. Olur mu çocuğum? Evlat, yapma böyle. Lan ne yapacağız biz? Aha karı.
T, you always let your anger get the best of you. Why don't you try to help someone for a change?
Tamam.
You're almost there.
Birilerine yardım et de şu sinirli pislik halini ört diyor. Değiş, değiş diyor, değiş. Aha. Aha. Anam, ananı sikeyim. Olay farklı bir yere evriliyor. Ah, fazla attık. Gel lan gel, yan. Yan amına kodu. Evet, şu an başladığımız mekanın arkasında bir duvar kırıldı. Yeni bir mekana geçmiş bulunduk. Anam.
Hoppa. Ne oluyor lan? Bir elektrik verdi. Helada bize bir şeyler var mı? Bize göre bir şeyler. Yok. Ben gidiyorum, uğraşamayacağım sizinle. Aman çaktıklarım. Eyvah, buraya yanıyor. Lan bu kadar fare nereden geliyor? Kapat kapıyı kardeş. Ne yaptık biz şimdi? Anlamsız bir şey yaptık. Fareler de akıllı ha. Ha, buradan yol varmış. Bir bölüm daha atlattık. Hadi bakalım. Tekrar dışarıda bulduk kendimizi. Hiç mahkum kalmamış ama şeyler hep dışarıda. Gardiyanlar yaşıyor. Mahkumlar gitmiş hep. Tabi silahların olması da ilgisi olabilir. üç tane T N T var. dört, beş oldu. Tamam. Ben yaratık moduna gireyim. Bunları öyle döveyim. Başka türlü zor. Aman okuduklarım size. Böyle bile zor ölüyorlar la. Aman okudu. Of, bütün fareler içime kaçtı. Tamam, mantıklı bir şekilde kurtulduk. Hepsinin içi açıldı. Anam. Poşt. Ses versene gelirken. Seni de götürdük arada. Oh, pompalı mermisi aldım. Of. Allah. Amına kodum delisi. Ah. Beni buradan çıkarın. Yalvarırım kardeş. Salın beni. Ben bu dünyaya yaşamak için geldim. Acı çekmeye değil.
Nereden gideceğiz ya? Şu kapı açılırsa buradan yardırır giderim. Açılmıyor. Atma lan atma. Atma puşt. Kardeş hadi bırak şimdi ben değiştirmeyi. Aç şunu. Aç şunu, gebereceğiz. Kapat şimdi. Kapat. Kapat kardeş kapıyı. Heh. Zor bir şey değildi yani. O molotof full mü? Checkpoint aldı. Oğlum niye almıyorsun molotofu? Full değil. Alsana. Allah Allah. Şuradan çıkabilir miyim? Tövbe. Ne diyor lan, bizim görev tanımımız ne? Basmam gereken bir şey var mı? Bak. Hmm. Bir tane fener varmış, onu aydınlatmamız gerekiyormuş yardım göndermeleri için. Öyle anladım. Kapının dışında da bir sürü mahlukat bekliyor. Bismillah. Lan amına kodumu. Eyvah. Of, of. Hadi aç şu kapıyı da ben de buradan gideyim. Ha, açmış vallahi. Aha. Agaya vurdu. O neydi şimdi? Ne anlama geliyordu o hareket? Selamünaleyküm. Sen kaç oradan be. Verin bakalım bana şunu. Ha şöyle ya. Kaç oradan amcık. Of, bunlara işlemiyor lan. Vallahi işlemiyor. Hayır. Yok abi. Bunları, bunlara başka bir şey lazım. Bunlara ne lazım lan size? Yok mu molotov molotov bir şeyler? En temizi şuradan kaçıp gitmek. Oh be. <laughs> Evet dostlar. Yine hızlı ve acısız ikişer bölüm daha yaptık. Şurada bir sev yapayım. Nerede, nerede? Oğlum çok hızlı geçiyor lan bölümler. on yedinci bölüme gelmişiz. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi iki parti sonra ben bu oyunu bitiriyorum hocam. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Bir sonraki bölümde görüşelim. Tekrardan herkese selamlar, sevgiler.